Merhabalar, bugün delik delme konusunda yapabileceğimiz işlemlerden bahsedeyim biraz. Drill, e, normal delik delme, kademeli normal delik, e, işte gagalayarak delme ve benzeri G seksenden G seksen dörde kadar olan komutları kullanabiliyoruz bunda. E, tap, e, kılavuz açma, e, baralama, bore, reverse bore, ters baralama işlemi ve diğerleri dört eksen olma, dört eksende yapılan işlemler olmak üzere, deliksel işlemler olmak üzere ayrılıyor. Şimdi biz normal standart bir delik delme işlemi yapalım. Drill'e geldik. Hole Features'tan delikleri tek tek seçebiliyoruz. Şu şekilde. Select Drill Point Circles'tan. Veyahut bunu silelim. Bir yüzey üzerindeki bütün delikleri filtreleyerek çapına göre seçebiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bir kere yüzeyimize tıklıyoruz. Sağa tıklıyoruz. Şu an hepsini seç-, seçti. Filtrelemeye tıklarsak eğer, mesela şu deliğimiz, büyük deliklerimiz, şöyle göstereyim. Bunlar büyük deliklerimiz, bunlar da küçük deliklerimiz. Bunlar altı, şunlar on iki milimetre çapında. Ee, biz eğer büyük delikleri seçmek istersek on ile on iki arasında delikleri seç dersek bize sadece büyük delikleri seçiyor. Gördüğünüz gibi. Ee, biz hepsini kullanmak istiyoruz. Onun için bu filtreleme seçeneğimizi kapatıyoruz ve punta işlemine geçiyoruz. Punta matkabını seçmemiz gerekiyor. Punta matkabımız sağdan ikinci kısımda yer alıyor. Altılık zaten deliğimiz olduğu için dört milimetrelik bir punta matkabı seçiyoruz. Ee, takım ağız numarası, ağız, e, kesici ağız sayısı bir olsun. Birinci takımımız olsun tezgah üstünde. Ayarlıyoruz. Soğutma sıvımızı açıyoruz. Save as New Tool deyip kaydediyoruz. Devrimiz iki bin devir olsun. Clearance plane'e dokunmuyoruz. Cut parametrelerden delik tipimizi seçebiliyoruz. Standart drill ile punto açabiliyoruz. E, derinlik olarak e, beş milimetre yeterli olarak görüyoruz. Buradan yaklaşma mesafesini ayarlayabiliyoruz. Sorting'den bahsetmek istiyorum size. Sorting, e, bizim delik delmedeki mesafemizi kendimize göre ayarlamamızı sağlayan menümüz. Minimum seçersek, e, minimumda program kendi otomatik olarak minimum mesafeyi bulup kısa şekilde işleme yapabiliyor. Ama sadece tezgah bırakırsak işlemimiz uzun sürebiliyor. Veya directional sort'a girer, girersek e, zigzag metoduyla şu şekilde bir işlem yapabiliyor zigzag çizerek. E, yine ilk bir kere işlemimizi görelim. Puntayı nasıl delmiş? Simulate ediyoruz. Puntamızı deliyor tek tek. altı milimetre. Pardon, dört milimetre. E, sonrasında biz matkaplı delik delelim şu anda. Yine standart delikten yapacağız bu işlemi. Holes'a geliyoruz. Drill'e geliyoruz. Bir araya seçiyoruz.
Üzerinde bu sefer filtreleme yapacağız. Filtrelemeyi nasıl yapabiliriz? Demin de gösterdiğimiz gibi çaplardan büyük delikleri seçerek, on ile on iki arasındaki delikleri seçerek bir filtreleme yapıyoruz. Şu şekilde. Sonrasında yeni bir takım ekleyelim. Yeni takımımızın çapı on ikilik bir matkap olsun. Matkabımız burada. Sağdan üçüncü seçenekte on ikilik bir matkap. Matkap on iki yazalım ismini de. Kesici ağız sayısı bir olsun. Tezgah üstündeki yeri, magazin üstündeki yeri ikinci magazin yerinde olsun. Soğutma sıvısını açalım. Save as new tool deyip kapatalım. Sonrasında diyelim standart delik. Delik nerede bitsin diye soruyor bize. Baştan sona kadar seçiyoruz. Nereden? Ok işaretiyle gösterdiğimiz yerden bu işlemi yapabiliyoruz. Generate diyoruz. Şu anda sadece çapı on ikilik olan puntalanmış, dört ile puntalanmış deliklerimizi sonuna kadar delmiş olduk. Simulate ile gösterelim bunu da. Gördüğünüz gibi alttan patlatıp çıkıyor. Alttan patlatma seçeneği aktif olmayabilir. Bunu nasıl anlayabiliriz? Girelim menümüze. Cut parametres'te eğer Add Tool Tip to Drill Depth seçeneği işaretli değilse bizim takım boyumuzun, yani matkap boyumuzu ucundaki, şöyle göstereyim, gösterecek olursak uç tarafındaki yüz on sekiz derecelik açıyı dikkate almasını sağlıyor bu seçenek ve yirmi beş milimetreyi patlatarak çıkmasını sağlıyor. Eğer bu aktif değilse patlatmayabiliyor. Biz genelde bunu seçmeliyiz ki deliğimizin altı patlasın. Yine sorting'i minimum sorting işaretledik. Kısa yol mesafesi oldu. Generate dedik. Bu şekilde deliğimizi deldi. Şimdi sizlere gagalamalı olarak nasıl delik deleceğimizi göstereceğim. Yine drill'e geliyoruz. Alanımızı seçiyoruz. Şu şekilde sağ tıkladık. Yine filtreleme yapıyoruz. on ile on iki arasındaki çapları işletiyoruz. Ve cut parametresinden drill types'ı değiştirebiliyoruz. Yani delme çeşit çeşidimizle oynayabiliyoruz. E, gagalamalı olarak delik deldiğimizde şu şekilde bize ekstra menü sağlayabiliyor. E, baştan sona yine seçelim şöyle.
yirmi beş milimetreymiş uzunluğumuz. Gagalamalı olarak step step, adım adım olarak işleyecek ve talaş çıkarmamızı sağlayacak bu delikte. üç milimetrede bir geri çık ve yeniden dal diyeceğiz yani. Bu şekilde dip drill işlemi uygulamış oluyoruz. E sonrasında başka çeşitlerimiz de var. Yine bunun üstüne göstereyim ben size. E, cut parametresine giriyoruz. Deep drill'in dışında countersink drill var. Bu da havşa açmamızı sağlıyor. Yine on ikilik matkapla buna tıkladığımız zaman yirmi beş milimetre girmiştik zaten. E, bizden opsiyonel parametre, parameters istiyor. Bu opsiyonel parametre onluk bir havşa aç diyebiliyoruz. Veya on beşlik bir havşa aç diyebiliyoruz. Generate dediğimizde havşamızı görebiliyoruz. Pardon. Evet, bunu on beş dersek havşa için on beş milimetrelik bir çapta havşa oluşturacağı için belli bir noktaya kadar dağılması gerekiyor. E, Z derinliğini ona göre ayarlıyor. Buradan generate dediğimizde gördüğünüz gibi Z derinliği belli bir yere kadar gidiyor takım yolunda. Dibe kadar inmiyor. Eğer bunu arttıracak olursak tıkladık. Yine cut parametres'ten yirmi yaptık bunu. yirmi çapında bir havşamız olsun dedik. Biraz daha dibe inmiş oldu gördüğünüz gibi. Ee, ne anlatabiliriz bunun dışında? Yine Holes'ten, e, drill seçeneğinden, pardon şuradan yine deep drill'in üstünden gidelim. Bir de e, talaş kırma delme işlemimiz var. Break chip talaş kırarak del demek oluyor. Buna tıkladığımız zaman e, bizim seçeneklerimiz var. Yine yirmi beş milimetreyi del diyoruz. E, sonrasında sonrasında kaç adımda, kaç milimetrede bir Z'deki derinliğinde talaş kırmasını söylüyoruz. üç milimetrede bir dursun diyoruz. Ne kadar beklesin diyor. Dwell kısmında beş saniye bekleyebilir veya üç tur atabilir o üç milimetrede bir demek oluyor bunlar. Buradan ayarlar yapabiliyoruz. Aynı şekilde bu işlemi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Talaş kırarak ilerlemiş oluyor. Eğer biz kılavuz açmak istersek tab seçeneğimize giriyoruz. Tab seçeneğimizde bizden yine kılavuz açacağımız delikleri göstermemizi istiyor. Göstermek için yine yüzeye tıklayıp sağa tıkladıktan sonra yüzeyimizdeki bütün delikleri seçiyoruz veya filtreleyebiliyoruz. Filtreleyelim. Filtreleyelim. Ondan on ikiye olan delikleri yapsın. Takımımızı ayarlamamız gerekiyor. Yine takımı seçelim. Bu on iki çapında olsun. Güzel. A, çakı sayısı belli. bir. Üçüncü takım olsun. Evet. Soğutma sıvısını aç diyelim. OK diyelim. Sonrasında Cut Parameters'tan derinliğini seçebiliyoruz. En üstten orijin noktamızdan, sıfır noktamızdan yani on milimetre derinliğinde bir e, kılavuz işlemi gerçekleştirecek.
Burada yine kılavuzun yönü var. Sağ elle mi açsın, sağ, sağ yan mı açsın, sol yan mı açsın diye şekillendirebiliyoruz. Generate diyoruz ve kılavuzumuzu şu şekilde açmış oluyor. Saat yönünde. Tezgahta işleyince bunu daha net şekilde görebilirsiniz. Ne izlediğiniz için teşekkür